Merhaba sevgili takipçilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Hatay yöresine ait kömbe tarifini hazırladım. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hızlıca yapımına geçelim. Uygun bir yoğurma kabına oda sıcaklığında iki adet margarin alalım. üç su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı kömbe baharatı, bir tatlı kaşığı tarçın, bir çimdik tuz. Bütün malzemeyi ekledikten sonra yoğurmaya başlayalım. Öncelikle bütün malzemeyi güzelce yoğuralım. Şeker eriyip malzemeler birbirine geçtikten sonra içerisine un ilave edelim. Elenmiş on bir su bardağı un kullandım. Unu kontrollü eklemenizde fayda var. Öncelikle on su bardağı un ekledikten sonra on birinci bardağı hamurun kıvamına göre ekleyebilirsiniz. Çok un ilavesi yaparsanız hamurunuz sert olur, toparlayamazsınız. Un miktarı unun kalitesine göre çok az değişiklik gösterebilir. Hamur toparlandıktan sonra bir iki dakika daha yoğuralım. Hamur ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığında olmalı. Yoğurduktan sonra kapağını kapatıp bir iki saat hamuru dinlendirelim. Daha sonra hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak avucumuzda yuvarlayalım. Ve avuç içinde hafifçe bastıralım. Hamurun kıvamı, dokusu çok güzel. Ölçülere uymanızda fayda var. Dilerseniz ölçüleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Aynı eşitlikte yapmaya özen gösterelim. Bütün hamuru aynı şekli vererek hazırlayalım. Fırın tepsisine yağlı kağıdı yerleştirelim. Bir paket susam, çok az su. Hazırladığımız kömbeleri önce suyla ıslatalım. Daha sonra susama bastıralım. Ve tepsiye güzelce yerleştirelim.
Tepsiye yerleştirirken biraz boşluk bırakarak yerleştirelim. Bütün kömbeleri aynı şekilde hazırlayalım. Verdiğim ölçülerde tam olarak üç tepsi kömbe hazırlayabilirsiniz. Yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Önceden ısıtılmış alt üst ayarda yüz yetmiş beş derecelik fırına gönderelim. Kömbelerin rengi sarıya dönünce fırından alabilirsiniz. Fırından aldıktan sonra genişçe bir tepsiye temiz havlu veya sofra bezinin üzerine alalım. Direkt tepsiye alırsanız sıcak olduğu için terleme yapabilir. Kıyır kıyır ağızda dağılan bayram kömbelerimiz servise hazır. Umarım dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.